Gerçek fiyatı tam beş bin T L olan Huawei G T üçün şu ana kadar çıkmış tasarım olarak en gerçekçi replikası şu an elimde. Video çekiyorum şu an. Sesim nasıl geliyor?
Sesin net geliyor. Güzel geliyor. Benim sesim nasıl geliyor peki?
Çok net geliyor ya.
Evet, yani telefonla normal konuştuğumuz gibi net geliyor bence.
Şimdi şu anda G T üç Max üzerinden duyuyorsunuz. Karşı taraftan telefonla arandığınızda saat üzerinden ses bu şekilde duyulacaktır. Microwear firmasının çıkarttığı G T üç Max akıllı saat ile telefon aramaları yapıp ayrıca telefon aramaları alabiliyorsunuz. Bir Çin malı saate göre hoparlör kalitesi çok iyi olan bu cihazdan müzik dinleyebiliyorsunuz. Ayrıca telefonunuza gelen tüm bildirimleri saatinizde sorunsuz gösteren ve iddialı sağlık uygulamaları olan şu an piyasadaki en iyi Huawei G T üç replikası gerçekten diyebilirim.